Toca Boca benim hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hemen bunları götüreyim. Kakaolu kahve kimin de? Benim. Şöyle bıraktım hanımefendi. Sağ olun. Diğer kakaolu da benim. Çilekli size geliyor değil mi hanımefendi? Küçük hanımefendi. Evet. Buyurun. Başka bir isteğiniz var mıydı? Menüleri şuraya koymak istiyoruz. Sonra oradan alacağız. Tamamdır. Bir isteğiniz olunca bana seslenebilirsiniz. Buna şimdi böyle e, böyle bir şey söylerler. Tamam mı? Burada tatlı ama öyle peynir falan değil. Zaten peynir değil de bu neyse. Bu e, buranın ünlü tatlılarından bir tanesiymiş. Tamam mı? O yani kötü bir şey değilmiş bu. Kötü bir şey dedim mi? Yemek değilmiş, tatlıymış yani. İstemişler. Abla ben mısır istiyorum. Patlamış mısır mı? Hayır ya, süt mısır. Burada var mıdır bilmiyorum. Sor o zaman. Patlamış mısır var mı hanımefendi? Patlamış değil ya. Mısır mısır. Bildiğimiz süt mısır kaynamış. Süt mısır var mı? Var var, getiriyorum. Geleyim bunu, gideyim bunu kızartayım. Tatlıları hanımefendilere götüreyim. Sonra geleyim bunu kızartayım. Şey, çilekli kimin de? Çilekli benim. Tabii şöyle bıraktım. Sizin, sizin de bu da herhalde. Afiyet olsun. Sağ olun. Bir saniye arkadaşlar, affedersiniz. Aa! Aa! Heh, hele şükür. Umarım düşündüğüm şey olmaz. Aa, içirdim. Yenisini getireyim bir dakika. İçmemiş gibi düşünün. Daha sonra içmiş, ikinciyi getirmiş. Lan nerede? Ha burada. Ver lan. İkinci çilekli kahveniz geldi hanımefendi. Buyurun. Sağ olun. Sizinkiye geliyor hemen.
Tuz, tuz lazım, tuz. Of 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 of. Şimdi bunu alır. Koyar. Mis gibi biz tuz atalım. Yeter. Tuzu da götüreyim belki isterse. Buyurun küçük hanım. Bu da tuzunuz. Tuz koydum. Ama isterseniz yani tuzunu beğenmezseniz yine koyabilirsiniz. Başka bir isteğiniz var mı? Menüleri alayım mı? Alabilirsiniz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Kaç tane menü kaldı? Sipariş etmemize gerek var mı? Üç tane kaldı. Etmemiz lazım. Tamam, toptancıya söylerim. Ben bir yere kadar gidip geliyorum, bekle. Tamam. Bu şimdi başka bir yere gider. Kahveciye gider. Kahveden kahve alacak çünkü kahve kalmamış. Bu da burada buraları toparlar. Üf, bu müşteri işi amma zor oluyor ya. Bana niye şef kıyafeti giydirmiyorlar hem? Neyse, buraları da toparladığıma göre artık oturabilirim diye düşünüyorum yani şurada. Afiyet olsun. Şey, burada oturacağım da rahatsız olmazsınız değil mi şurada? Ya biz niye rahatsız olalım? Karşı masadasınız. Te sağ olun. Kanka tatlı bayağı iyi. Ya abla tadını çok merak ettim. Birazcık alabilir miyim tatlından? Tabii ki de alabilirsin. Oha çok güzel. Bir tane daha söyleyelim mi? Hayır hayır. Tamam ben yiyeyim. Uf, ben mısırımı yiyeyim. Tamam ya. Tabakları alabilir misiniz? Tabii. Afiyet olsun. Hemen yıkayayım. Tamamdır.
Bak ablacığım sadece bugünlük izin verdim iki tane kahve içmene. Kızım biz bile bir tane içtik. Ne yapayım, çok güzeldi. Neyse kalk hesabı ödeyelim. Hop, hesabı ben ödeyeceğim. Hayır ben. Ben. Ben dedim. Şimdi bu öder, tamam mı? Bu para onun parasıymış gibi düşünün. Kimse de yok mu ya burada? Ay, geldim geldim. Affedersiniz. Önemli değil. Kaç T L? Ee, sanırım iki kakaolu soğuk kahve, iki, ka- iki çilekli soğuk kahve, iki tane e, e, iki tane Crow Vikings, bir tane de e, şeyiniz var değil mi? Süt mısırınız. Evet. bin dört yüz elli lira beş T L. Tabii şöyle. Hayır, ben kartla ödeyeceğim. Ha, e, hanginizi yapayım? Lütfen benimkini bakın. İlk önce ben verdim. Artık hanımefendikini aldım. Ee, böyle yaparlar. Yine bekleriz. Sağ olun, kolay gelsin. Afiyet olsun. Ay arkadaşlar. Sabahtan bir video çekiyorum biliyor musunuz? Şimdi akvaryuma gitmek ister küçük bıcırık. Bunlar da akvaryuma giderler. Allah'ım ya Rabbim. Bu küçük bıcırık da her şeyi istiyor canım. Ahem. Merhaba, kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz. Biz buradan bilet alacaktık. Üç kişi. Onu ben ödeyeceğim bu arada. Bu şimdi onun kartı, tamam mı? Ödedim bile kanka. Kanka şansına küs, ben ödedim. Kanka yetti ama artık ya. Kanka bana ne, ben ödemek istiyorum Allah Allah. Küçük bıcırık için her şeyler. Eşyaları buraya bırakın ve girin. Tamam. İçeride de sergilenen kıyafetler veya vesaireler istediğinizi alabilirsiniz. Tamam. Oha çok güzel. Ay şu kıyafet çok yakışır küçük bıcırığıma. Gel bakalım bir deneyelim sana bunu. Küçük bıcırık. Hii, ne kadar yakıştı ya. Ay alalım sana bundan. Hatta burada büyüklere göre de var herhalde. Ablanla takım giyinirsiniz. Ablana da alalım bir tane.
Hatta ve hatta kendime de alayım. Üç kişi birlikte giyiniriz. Hayır, ben tek giyinmek istiyorum. Ta öyle mi küçüğüm? Tamam o zaman. Tamam küçük hanım. Siz tek giyinin o zaman. Tek siz olun bu hayatta. Biz sana bunu alalım. Biz bunu almak istiyoruz da. Tabii alayım onu ben. Hmm. Bakalım bunun fiyatı kaç T L'ymiş? beş yüz elli T L. Tamam, ben ödeyeceğim. Ya kanka ödeme artık, ben ödeyeceğim diyorum. Hayır ya, bırak, küçük bir cırımı alacağım. Hediye paketi yapayım size. Buyurun. Girişe bırakalım biz bunu yine. <laughs> Kolay gelsin. Kanka ben seni öldüreceğim ama. Ay bıcırık alalım mı sana bundan? Hayır istemiyorum. Tamam. Ay ne kadar güzelmiş ya. Şu balonlardan alalım mı sana ablacığım? İstemiyorum. Tamam. Ay şu yumlara basabilir miyim? Basabilirsin. Hayır, izin almanız lazım. Kanka almamamız gerek. Boş ver. Tamam. Ay çok güzel. Güzel mi? Çok güzel. <laughs> Beğendiysen hep getiririm ben seni buraya. Gel şu taraflara bakalım. Ay şu balıklar ne kadar güzelmiş değil mi? Ay şuradaki sandıkta ne var acaba? Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Evet, e, eğer ki bu denizin içindeki, daha doğrusu bu akvaryumun içine gireceksiniz. Size özel kıyafet verilecek. Oradaki şifreyi çözerseniz bizden iki trilyon yani iki milyon kazanacaksınız. Tabii ki de hemen giriyorum. Bu arada sizin gibi böyle hemen kabul edenlere iki yüz milyon veriliyor. Tamam, giriyorum. Hadi bakalım. Kanka emin misin? Eminim kanka, giyeceğim. Oradaki şifreyi çözeceğim. Bu küçük bıcırığı gururlandıracağım ve iki yüz milyonumu alacağım. Hadi kıyafetleri verin. İçeride köpek balıkları var. Hep videolardan görüyorum, onlar eğitilmiş, beni korkutmaya çalışmayın. Sizin iki yüz milyonunuz gidecek, benim de canım gidecek ama. Tamam ya.
Evet, şunu giyiyorsunuz. İyi de bu yüzmek için uygun bir şey değil. Siyah ve uzun olması lazım. Öyle bir kıyafetimiz yok. Gelin birazcık bakalım, dolaşalım o zaman ortalığı. Var mıymış öyle bir şey, yok muymuş? Yokmuş değil mi? Emin misiniz yok olduğuna? Hem de çok eminim. Peki bunun ne olduğunu öğrenebilir miyim? Ay affedersiniz, giyebilirsiniz. Giyinme odasında. Giyinme odası neresi ki? Gelin. İşte burası. Beyefendi siz iyice saçmalamaya başladınız ama. E, birazcık deniz havasına alışın diye burada hayvanları saldığımız bölgeden gidip oradan çıkacaksınız. O yüzden burada giyinin, alışın diye. Üf, hayır ya, giymeyeceğim ben. Ben bu tarafta giyinmek istiyorum. Tamam, hazırım. Verin şunu bana. Verin. Kanka gidiyorum ben, tut. Ya kanka emin misin? Çok eminim. Tut kanka, kartım sana emanet. Hadi görüşürüz. Kanka biz seni burada izliyoruz. Biz de geleceğiz hatta seninle. Tamam gelin, ben alışmaya gidiyorum zaten şu anda. Alışmak için birinci turumuz buran. Buraya gireceksiniz. Yani zararsız balıklar. Korkunç. Böyle her an sizi ısırabilir ama acıtmaz. İlk konferans buradan başlayacak. Elinizi sokacaksınız. Elimi mi? Tamam. Ayaklarımı, ellerimi ve yüzümü. Tamam, hiçbir şey olmadı. Tamam. Diğer konferans burada. Oo, burası tam oranın havasında. Şu müziği kapatır mısınız? Tamam, özür dileriz. Allah Allah. Siz benim konsantremi bozmaya mı çalışıyorsunuz yoksa? Hayır canım, ne zahmet. Kesin öyledir. Giriyorum. Evet, bunun içindeki balıklar ahtapot. Şu deniz anası ama. Yani bunlar zaten tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Burası oranın havasında. Burası da akvaryum. Akvaryuma şuradan arkadan gidebilirsiniz ama burası konferans kapalı yani. Bir tek bunun içinde kalacaksınız. Tamam, açıyorum kapağı, hazırsanız açın. Çok minik açar. Girin buradan. Allah bismillah. Kanka arkanda dikkat et. Böyle eliyle kalp yapar. Beni fotoğraf mı çek diyor bu. Okey yapar. Hemen çekiyorum. Telefon getirmiş gibi düşünün. Çık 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 çık. Bir tane çeker işte. Burada teşekkürler şeyini ağzıyla oynatır. Evet, son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çık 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 çık.
Oh tamam. Üşüyorum ama hemen girmek istiyorum diğer alıştırmaya. Tamam. Ay, hiç girmemiş gibi düşünün olur mu arkadaşlar? Yanlışlıkla soktum çünkü. Diğer konferansımız tam olarak burada yaşanacak. Gelin. Ay bu bayağı derin bir deniz ama değil mi? Yaklaşık yüz metre. Oha! Girin hadi. Ay şu fok balığı değil mi? Evet hadi. Ay! Uzaklaşmayın ama. Bir aşağı bakmak istiyorum. Bir bakar aşağısı öyle bir derin ki hayatında böyle bir derinlik görmemiş kız, tamam mı? Oha! İnmek istiyorum buradan. Her an batarsam ölürüm. Tamam çıkın zaten saniyeniz doldu. Oh, artık son yerdeyiz. Ondan sonra da hadi ya Allah ya Bismillah gireceksiniz. Ve dolaşıyoruz, farkındaysanız etrafı da inceleyin o yüzden. Neden ki? Çünkü denizin içinde bulacağınız o şifreyle e, burasının yani dışarıda şu an dışarıdaki eşyalarla bir bağlantısı olabilir. Ha. Şu an burada bir şey anlayamadım yani göremedim. Bir şey sezemedim yani. Tamamdır. Bu arada siz şu an korkusuz bir şekilde tamam diyorsunuz ama bunun tek korkusuzlukla ilgili değil. Oraya girdiğinizde çıkmamanız lazım o parayı şey, kazanmak için. Aynı zamanda da siz böyle korkmadan diyorsunuz ama aynı zamanda da akıllı olmanız lazım. Şifreyi çözemezseniz yine para yok yani. Of tamam. Son olarak burası. Burası çok can yakıcı bir yer. Yani orada canınız yanmayacak ama birisi, bir, herhangi birisi sizi ısırırsa yani onu sinirlendirecek bir şey yaparsanız farkında olmadan ısıracak. O yüzden o acıyı burada göstereceğiz size. Bir tek ayağını soktururlar. Yükselmeye başlar. Ay! İner böyle iner aşağı. İşte oradaki acı da bu şekilde olacak. Oha. Gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Şimdi buradan böyle arkadan gidermiş gibi düşün. Kulak kulak kulak. Ay şimdi arkadayken konuşur. Çok korkuyorum ya. Kulak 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 kulak. Kulak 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 kulak. Koşun oraya, koşun koşun koşun. Kulak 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 kulak. Kulak kulak. Ben bunlardan çok korkuyorum der. Kulak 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 kulak. Ne oldu? Çıkmak Mı istiyorsunuz? Hayır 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 hayır. Tamam. Ses cihazıyla duyuyorlar bu arada. Cebinde ses cihazı var. Su geçirmez ses cihazı. Bu gemilerin arkasına içine falan girer. Ağaçların iç üstüne çıkar. Bu işte bu tarafa doğru ilerler. Son olarak bu sandığı görür. Kolok kolok kolok. Aa! Kolok kolok kolok. Onu elinize almanız lazım. Bunun hem kulağında hem de cebinde bir tane ses cihazı var. Kulağı, kulağının olduğu yerdeki ses cihazıyla bunun söylediklerini duyuyor. Cebindekiyle de bunun söylediklerini bu duyuyor. Bunda da var çünkü ses cihazı. Dıt dıt, onu elinize alın. Onu elinize alın. Kulak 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 kulak. Ay. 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 Çıkarın beni. İşin fren bu muydu? Kulak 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 kulak. Çıkabilirsiniz. Ah, ah çıktım. Ay, alın şunu alın. Almayacağım. Siz çözeceksiniz. Nereye koyacaksınız şimdi onu? Buraya koyacağım. Nereden biliyorsunuz? Oradaki bağlantılardan anladım. Oklar var çünkü. Aferin. Korkudan insanlar orayı fark etmiyordu. Ben o insanlardan değilim çünkü. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay zırladı bu. Ne oluyor be? Oha, ne oluyor lan? Aa! Şimdi iki yüz milyon mu kazandın? Evet. Buyurun. Teşekkürler. Şimdi alırlar. Gidiyorlar artık, tamam mı? Hadi gidelim artık. Aa, kolay gelsin. Artık eve giderler. Diğer bölüme gelelim.